Arkadaşlar merhaba. Sonunda biri bana güvenip hesabını verdi. Ben de hesabını güzelleştireceğim. Hesabı, şifresini, ismini girip hemen geliyorum. Arkadaşlar 3. seviye bir hesapmış. Da öyle ki Nova Star bile yeni gelmiş. Neyse çevirelim çarkları. Zaten bu hesabın seyircilerini kullanmayacağız. Bakalım ne kadarlık bir kombin yapabiliyoruz. Hemen bakıyorum. 1141 tanelik bir kombin yapabiliyoruz. Böyle level atlasın diye imza vermiştim. Bunları da alalım. Üçüncü seviye oldu. Her neyse şimdi alışverişe gelelim arkadaşlar. <clears throat> Yani isim listesinden girdiniz. Lily Bell diye bir hesap. Kombin yaparken konuşmayacağım. O yüzden bay bay. Arkadaşlar kısa kısa yani kızın sahibine, yani hesabın sahibine saç bulamadım. Şu kombini alacağım. Saçı da kendi hesaplarımdan transfer edeceğim. Ama nasıl olacak? Bu kadar kombin yapmışsın diyebilirsiniz. Hepsini istek listesine ekliyoruz. Hemen buradan. Arkadaşlar bir dakika bekleteceğim sizi, hatta siz görmeyin. Arkadaşlar aldık. Şimdi hemen şu hediyeler kısmından alalım. Hemen giydirelim. Saçını da hemen kendi hesabından yollayacağım. Yollayabileceğim güzel bir saç vardır inşallah. Arkadaşlar şimdi bakıyorum yollayabileceğim güzel bir saç var mı diye. Evet. İki tane yollayacağım. Ne olursa da olsun arkadaşlar.
Evet, iki tane daha hediye yolladım. Hangisi daha çok yakışırsa onu vereceğim. Evet. Şimdi hemen deneyelim arkadaşlar saçını. Bakalım nasıl olacak. Yalnız video bayağı uzadı. Ne kadar kesmiş olsam da. Acaba bunlardan olur mu? Yok. Bu güzel durdu. Evet arkadaşlar, videomuzun da sonuna geldik. Hesabın son halini göstereyim. Şu şekilde. Bir dakika. Böyle oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizin hesabınızı güzelleştirmemi istiyorsanız yorumlar kısmına yazın. Bay bay.